Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz ki bir suspend problemi var. Tabii bu suspend problemi Etsy'de var, Amazon'da var. Peki sizce Trendyol'da yok mu? Hepsi burada yok mu? Onların kara listesinde de bazı satıcılar yok mu? Evet, bazı satıcılar bazı yerlerde kara listede. Ama Etsy, Amazon özelinde özellikle Türkiye gibi bazı ülkelerden çekiniyorlar. Ağızları yandı bazı şeylerden dolayı. Ama şöyle düşünün, her bir pazar yerinin farklı politikaları var, farklı regülasyonları var ve on binden, yirmi binden, otuz binden fazla da buralarda Türk satıcı var. Türk satıcıların kimisi çok başarılı, kimisi başlangıç seviyesinde, kimisi de hata yapıyor ve suspend oluyor. Örnek veriyorum size Alibaba nokta com. Alibaba nokta com'da Çin'de aşağı yukarı yirmi sekiz bin tane üretici suspend pozisyonunda. Ee, neden suspend? Çünkü oradaki politikalara uymadıkları için. Şimdi bir Amazoncuya sorun, bu işi iyi bilen birine sorun, tamam mı? Deyin ki kaç çeşit suspend türü vardır? O kadar çok var ki arkadaşlar. Bu suspend türlerinin devamlı bir yenisi ekleniyor. Şu suspend türü çıktı, bu suspend türü çıktı diye. Biz bunları takip ediyoruz. Suspend'i açmak ne kadar kolay, o kadar da zor. Bazı metotlar, bazı ipuçları var. Bakın bir avukat diyelim ki alıyorsunuz. O avukat o dosyaya iyice konsantre olsa ne yapar? O işi çözer. Ama genelde avukatlar e, bu işten bir gün önce okurlar e, dosyaları. Ondan sonra giderler mahkemede gereğini yaparlar. Yani siz kendinizin avukatı olacaksınız. Siz kendinizin suspend çözücüsü olacaksınız ve bizim gibi suspend'i hızlı çözen kurumlarla birlikte kafa patlatacaksınız. Ne kadar bu işe kafa patlatırsanız o kadar suspend anlamında hızlı çözüm alırsınız ve işi çözümler, işe tekrardan geri dönersiniz. Ee, burada başlangıcını iyi anlarsanız suspend olmamanın, ki biz Udemy'de de bu anlamda bir eğitim hazırladık, yayınladık. Suspend olmamayı ilk önce bileceksiniz. Ondan sonra işlemlere girdikten sonra o hataları yapmayacaksınız ve bu işlerle hiç uğraşmayacaksınız. Suspend olmamanın da en önemli triklerinden biri Amerika'da şirket kurmaktır. Bunu da unutmayın. Burada pazar yerlerini de çok iyi anlamanız lazım. Pazar yerlerinin bazı etikleri var. Pazar yerleri her zaman iyi, kaliteli, müşterisini memnun eden satıcılar ararlar. Ee, bu bakımdan da biraz karşı tarafı anlayın. Mutlaka kaliteye ve şikayetlere önem verin. Şikayetlerde müşteriyi, karşı tarafı memnun edin. Şöyle de bir e, inanış var. E, bütün suspendleri e-ihracat Türkiye hemen çözer. Evet, bize geliyor suspendler. Elimizden geleni yapıyoruz ama böyle hemen bir anda çözmek diye bir şey yok. Siz bizimle ne kadar çok konuyla ilgili konuşursanız, konuyu birlikte incelersek o kadar çözüme hızlı gideriz. E, bu anlamda bütün geçmiş Her şeyi yapay zeka anlamında okutup buradan sonucu çıkartıyoruz. Ondan sonra ez cümle buradaki ana şikayet nedir diye anlıyoruz. Bunu siz de yapabilirsiniz. Yani e, illa bunu e-ihracat Türkiye'ye yapacaksınız diye bir şey yok. Burada biz ez cümleyi anlıyoruz. Amazon'un şikayet ettiği olayı ve bu olayı zamanla çözme metoduna gidiyoruz. Bazen LinkedIn'den Amazon'un önemli temsilcilerine de yazıyoruz. Onlara bazı trik şeyler de atıyoruz ve bu sayede iş doğru bir yere gidiyor. Bununla alakalı Amerika'da çalıştığımız avukatlar, avukatlık ofisleri de var ve bu konuda onlar da çok başarılı. O tabii ki ikinci adam, ikinci adım. Bu ikinci adım olmuyorsa işte üçüncü, dördüncü, beşinci adım diye gidiyor ama sonunda her suspend açılır arkadaşlar. Yeter ki iyi niyet olsun, yeter ki çok büyük bir şey geçmişte yaşanmamış olsun. Sizleri çok seviyorum. Umarım suspend olmazsınız. Bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa veya sorularınız varsa mutlaka aşağıdan yazın. Ben bunların hepsine tek tek cevap vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.